Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün buraya gelmiştik. Dayım koşacaktı, Yusuf'un babası. Kitlerini almıştık. Bugün de şimdi onlar koşuya çıktı. Şu an koşuyorlar. Biz de Yusuf'la geziniyoruz.
Arkadaşlar manzarayı siz de görün.
Arkadaşlar.
Mükemmel.
Evet arkadaşlar.
Tuzun üstünde.
Tuzun üstünde yürüyoruz. Çok güzel.
Sonsuzluk gibi.
Sanki kar yağıyor gibi arkadaşlar. Çok güzel. Yarışma yeri de burası.
Oradan başladılar, şu an gözükmüyorlar.
Böyle arkadaşlar, çok güzel. Kar gibi aynı. Şimdi dayım, Yusuf'un babası yani, yirmi bir kilometre koşuyor. İşte bir sürü koşular var arkadaşlar. yüz altmış kilometre koşu var. O dün başladı. Böyle.
Arkadaşlar yarın da video gelecek. İki tane Ece Story iki videosu.
Evet arkadaşlar. Manzara böyle. Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.